Bismillah diyelim. Murat'ım bak. İslam dini nasihattir. Yani Kur'an bize nasihattir. Hadis-i şerifler bize nasihattir. Rabbani alimlerin ilimleri bize nasihattir. Ne demek biliyor musun? Bunlar bizim değil. Bize nasihat ediyorlar. Doğruyu da gösteriyorlar, yanlışı da gösteriyorlar. Dikkat! Kulli irade Allah, cüz irade kuldur. Şimdi direkt Allah kul dersek tapınmaca bir şey oluyor bu. Bunu biz çözemeyiz. Aklımız ermez. Biz de anlayabileceğimiz şekilde Allah Azze Celle'ce tasavvuf ehli olduğumuz için, tarikat ehli olduğumuz için aha da böyle net durumu anlatıyor. Bizim yapmamız gereken bunu güzel dikkatli dinlemek. Bak anlama değil, dinlemek. Bitti. Yanlışını sana gösteriyorlar mı? Bitti. Evet diyeceksin, daha oralı olmayacaksın. Akıl, bak akıl, irade, kulli iradeden istifade ederse, ilme uyarsa, evet dediklerini kabul ederse, sindirirse Allah o kula emanet, aklı selimliği yaratıyor. Emanet. Bizim değil bu. Şimdi bu kadar güzel nasihat bana buraya geliyor değil mi? Bu benim dersem Allah muhafaza etsin. Ben de sizin gibi esfelini olurum. O kadar basit. Mürşidin üzerinden geldiğine göre bu benim dediğim zaman buna inansam ben de vallahi o gün esfeli safilin olurum. Bu kadar basit. Bak ne diyorum ama nasihat, İslam dini nasihat diyorlar zaten. Bak bunu neyini çözeyim? Şu anda bunlar ne? Nasihat zaten. Mana sohbetlerine nasihattir. Bunu neyini çözeyim? Neyini anlayayım? Zaten anlamlı bu. Ben eğer bunu, bana nasihat diyor ya bana, sakın sen bunu anlama, yani anlamaya düşme. Anlamlı çünkü bu. Eğer Mehmet olarak ben bunu bir anlamaya kalkarsam esfeline dönerim o gün. Bu kadar belli. Her şey belli. Aldanmış insan olabilir. Çünkü niye? Gene nasihat diyor ki insan aldanan insan aldanıyor. Nasihat bunu zaten söylemiyor mu? Söylüyor. Nasihat zaten ben nasihate uyacağım. Nasihat zaten bana bunu söyledi. İnsan hidayet geldiği zaman tatlı geliyor. Ona çok aldanan insan var. Öyle anlatmıyorlar mı? Anlatıyor nasihat işte. Sen de bu tatlı duyguları aldın. Şeytanı bilmiyorsun, nefsi de bilmiyorsun. Sonradan hidayete geldin, kandırıldın. Nasihat kandırıldığı zaman insan, kandırılan insan ya, nasihati saadattan alamaz, şeytandan alır. Ama şeytanı nereden bilecek bu adam? Kandırıldı adı üstüne, kandırıldı, aldatıldı. Bu adam şeytan diye bilmez. Bu adam şeytanı ilahi zanneder, ilham zanneder. Nitekim sizin hayatınız böyle değil mi? Nasihat size göstermedi mi? Gösterdi. Şimdi de tersini diyor. Diyor ki bak nasıl kandırıldın bil. Evet diyeceğim, bu kadar basit. Ama bu eveti İde, hani emanet akıllan diyorum ben. Bu benim değil. Şimdi benim kusurumu Allah bana gösteriyor değil mi? Mürşid üzerinden. Ha, bitti. Günahkarım, muhtacım, affedip edilmedim bilmiyorum. Ben bu şekilde bir hayat süreceğim. Son nefesime kadar nasihat alanı olacağım. Bitti. Çözen değil, alan. Çünkü çözülmüş zaten bana anlatılıyor. Şimdi ben ha evet beni şimdi gösterdiler. Evet ben şimdi anladım. Evet tamam. Bu, bu nedir? Bu nedir? Ben anlayamam ki. Çünkü niye? Anlatıyorlar zaten beni bana. Bu kadar basit. Ne yapacağım? Düşkün olduğunuz görüldü mü? Bitti. Bak gücenme, darılma, darlanma. Bunlar ne? Gene nasihat bize öğretmedi mi? Bunlar nefsi, nefs. Bunlar nefs. Niye? O kadar uçtu ki, o kadar kendini beğendi, o kadar doğru olduğunu iddia etti ki insanoğlu bırakmak istemiyor. Ama bırakmazsak olmaz ki. Nasıl aldanmışlığa düştüysek tam zıttı Allah'ın uyarısı geldi mi ona aklımızı vereceğiz. Bu akıllı da Allah'ın yardımı diyeceğiz. Ben başardım, ben yaptım caiz değil. Çünkü niye? Sana hakikat diyor ki ya kamilsin ya değilsin. Hakikat bana bunu söylüyor mu? Değilim. O zaman Allah Celle Celaluhu bana emaneten uyanıklık veriyor. Emaneten şuur veriyor. Emaneten anlama duygusunu şeyi yaratıyor. Emanet bunlar. Bu kadar basit. Bu demek değildir harikayım. Mutmain kullar ancak Allah'tan razı. Allah da mutmain kullardan razı. Dön şimdi geri. O düştü, düşkünlük halinizi hatırlayın. Allah'tan razıydınız, Allah sizden razıydı. Kendinizce çok iyi sofiydiniz, harikaydınız, aşk vardı. Bunlar zaten aldanmışlığın hikayesiydi. Artık bitti o. Terk edeceksin. Demek ki darlanan nefsin. Peki niye böyle olmuş? Çünkü bütün yaptığınız amelleri siz nefsinizi Herkül'e çevirmişsiniz. Sıkıntı orada. Body sporları gibi düşün. Kilo kaldıra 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 vücut ne yaptı değişiyorsa insan kendini övgü içine soktuğu zaman da esfelin hayatı böyledir. Kürek mahkumu gibidir. Her yaptığı amel ahmakın öyledir. Her yaptığı amel nefsini bir kat daha yükseltir. Her yaptığı amel böyledir. Niçin? Zaten Allah'tan razı, Allah da ondan razı modda değil misin? E bu hep nefsi besliyor. Şimdi ne oldu? Çarpıldı. Darlanacak tabii kardeşim. Oh hemen anladım, feraha geçiyor. Böyle bir dünya yok. Anladın kardeşim? O zaten senin sıkıntın belli. Dünyaya, dünyaya dönüklerden yani o aldanmada değilsin. Sen itikada aldanmaya düştün. Aynı şekilde itikada aldanmadan çıkacaksın. Darlık nefsin. Darlanmak istemiyorum. Yani gene kamil olmak istiyorum diyorsun. Akılla. E aklını kaybetmeyeceksin. Akıllı kullanmayı bileceksin. Akıllı kullanırsan benim gibi ferah olursun.
Niye? Ölümüm, takdirim Allah'ın hükmündedir. Ben ne bilirim iman mı öleceğim, imansız mı öleceğim? Zaten bunu ben bildiğim gün geçmiş olsun bana. Benim mürşidim dahi bilen diyemez ki ben şeyhim, ben sultanım, e, imanla öleceğim. Vallahi iki üç tane şeyhlen duydum yani, o karşısında oturdum duydum. Hep ne derler biliyor musunuz? İnşallah Sadat-ı Kiramlar bize himmet edecek, imanla öleceğiz. İtikatleri böyle, gerçekten bu itikatleri. Ama kitaplar, ama şeylerde biz biliyoruz ki bunlar mutmain üzerinde insanlar. Bak bunu ben bilmeme rağmen mübarekler ne diyor? Bunu diyor. Şimdi dön. Sofiliğine dön. Ya, sen de böyle miydin? Değildin ki. Emindiniz. Emin değil miydiniz kardeşim? Cennet ehlisiniz, Allah'a yakınsınız. E, sapkınlık işte. Ama bu sapkınlıkta ölmeyin, gitmeyin, darlanmayın, mutlu olun. Bak ben mutluluğu gördüm mü nasıl yaşıyorum şu anda? Mutluyum ya. Neden? Rabbil Alemin cehenneme de atabilir. Ne diyeceğim? Hak etmedim olmaz mı diyeceğim. He? Onu mu diyeceğim? Ama işte bak Allah muhafaza etsin. O hastalıktan çıkmayan esvelinler ve emmalenin esveline bakanlar vallahi o gün onu söyleyecekler. Ben hak etmedim diyecekler Rablerin huzurunda. Böyledir ha. Allah muhafaza etsin. <coughs> Burada antrenman yapıyoruz. Bak ne oldu? Muhtacım. Aklı anlattık mı? Anlattılar. Bana da anladım mı? Anladım. Şu anda örneğin ne olmuş oldu? Bu akıl benim değil. Bu şuur benim değil. Benim yüce yaratanım Sultan Saki üzerine Kaddesallahu ne yapmış oldu? Bana göstermiş oldu. Ben ne yaptım? Bak gördüm. Evet dedim. Amenna saddak dedim. Bitti. Bu demek değildir. Benim aklı selimim. Öyle bir dünya yok. Alanım elhamdülillah Rabbil Alemin. Fark burada. E siz de alın. Darlanırsanız nasıl alacaksınız? İnsan niye darlanır? Belli bir inanca bürünmüştür. Terk etmek istemiyor. Biz bunları zaten size göstermedik mi? Hani sen ve senin gibileri anlattık. Dini açıdan. E diğer türlü sofiler buraya gelemiyorlar, giremiyorlar. Uzaktan. Niye? Dünyayı tercih ettiler kardeşim. Dünyayı tercih, dünyayla dertlendiler. Biz ne dedik? Artık kınamıyoruz da, artık uyarmıyoruz da. Dikkat edeceğiz dedik. Bana da ne geldi? Uyarı geldi. Ne yapıyorum? Uzak duruyorum. Bu kadar basit. Geleni anlat. Gelmeyeni anlatma. E çünkü herkes tercihini yapıyor kardeşim. Dünyayla dertlenenler Allah Celle Celle için dertlenemezler. Kaide bu. Şimdi bunu adama söyledim. Dünya dertlisi adam terk etmiyor. Etmezse de ne demokrasi mi diyorlar dünyada, bir şey diyorlar. Ya ibne bilen olabiliyorsun yani ya. O kadar özgürlük var yani. Ben ne yapayım şimdi adamı? Dini yönden de aynısı kardeşim.
İnsanlar şunu diyor yani genelde gördüğüm yani e, Esfel'in halkının dışında kalanların çoğu da kardeşim ben dünyada keyif istiyorum, Allah'ın da rızasını istiyorum. Ya benim de Rabbil Alemin diyor ki kim benim rızama talipse büyük sıkıntılar çekecek. Bu kadar basit. Herkes bunu işitiyor. Kimse terk etmiyor kardeşim. Edenler var mı? Var. Benim gibi garipler var yani. Bu kadar basit. Her şey bak nasihatte net anlatılıyor. Bu kadar basit.